Evet, şimdiki konuğumuz marka danışmanı ve sunucu Özlem Acar. Ee, bugün e, bize ufak bir kaza geçirdiği için evinden bağlanıyor. Çok geçmiş olsun öncelikle Özlem Hanım.
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, kusura bakmayın orada olamadığım için. Evet, ufak bir kaza ama hani yanınıza gelmemi engelleyen de bir kaza oldu. Ee, çok rahat yürüyemiyorum. Ama geldi geçti, nazar diyelim geçsin. Beni bağışlayın lütfen orada olamadığım için.
Evet, nazar diyoruz biz de. Evet, bugün e, sağlık hizmetleri pazarlamasında özellikle Avrupa'daki e, sağlık hizmetleri, e, sağlık turizmi pazarlamasında karşılaştığımız sorunlar. Bu konuyla ilgili sizlerden e, bilgiler alacağız. E, en büyük zorluklar nedir ve bu konularda bu zorluklar nasıl aşılabilir? Bununla ilgili e, sizlerden yorumlarınızı rica ediyoruz.
Tabii ki memnuniyetle ama öncelikle şunu söylemek isterim. Ee, çok güzel görünüyorsunuz ve A T V Avrupa ekranına e, hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ailemize de hoş geldiniz tabii ki, EgoPro Medya ailemize de. E, hemen başlamak istiyorum tabii ki. Hani vaktimiz çok uzun değil çünkü. E, bu sağlık hizmetleri pazarlamadaki en büyük zorluklardan bir tanesi e, regülasyonlara uyum, e, bu dil bariyerleri ve hani kültürel farklılıklar diyebilirim aslında hocam. Bunlar en büyük zorlukların başında gelebilen şeyler. E, dersiniz ki hani e, Özlem, bunu çözebilmek için var mı bir fırsat ya da herhangi bir e, çözüm? E, bunun için de şöyle bir şey önerebilirim tabii ki. İyi bir yerel anlayış önerebilirim e, ve uyum stratejisine e, alışabilme kapasitesi önerebilirim. Yani bu o sorunu rahatlıkla çözebilecek iki tane ipucu gibi görünebilir hocam.
Evet, yani tabii e, Avrupa'da sağlık reklamları biz e, birçok e, ülkeye de veriyoruz. Ama burada her ülkeye her şartlarda verilmiyor. Ama burada tabii öne çıkan etik kurallar var. Yani bunlardan da birazcık bahsederseniz etik kurallar ne olmalı ya da neler olmalı?
Dediğiniz gibi yani e, Türkiye'de de çok yani etik kurallara uyum sağlıyor olmamız gerekiyor. Artık her şeyde etik kurallara uyum sağlıyor olmamız gerekiyor. Çünkü sağlıkta ne var? Hasta mahremiyeti diye bir şey var. E, veri korumaları çok önemli. E, çünkü artık eskisi gibi değil dünya. Hastalar artık e, nerede ne paylaşıldığını, izin verilip verilmediğini, siz de e, hekimsiniz zaten. Yani çok net biliyor ve takip ediyor. Dolayısıyla buradaki kural e, veri koruması ve e, gerçekten hastaların gizliliği.
Yani bu iki kuralların en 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 başında gelen e, iki kuraldır hocam.
Evet. E peki şimdi şöyle de bir şey var. Tabii insanlar güvenebilmek için yapılan vakaları görmek istiyor. Biz bu vakaları göstermeden, e, daha önce yaptığımız işleri göstermeden e, nasıl tanıtacağız yaptığımız sağlık iş, e, işlemlerini? Biz kendimizi nasıl tanıtacağız? Yaptığımız işlemleri insanlar görmek istiyor. Burada tanıtımı nasıl yapabiliriz?
Çok haklısınız aslında. Buna biraz da duygusal cevap vermek istiyorum. Yani e, danışman kimliğimle değil e, ya da bu işi yapan kimliğimle değil, bir hasta olarak da aslında izin vermek istiyorum. Çünkü bu işle alakalı bu regülasyonlarla çok problemler yaşıyoruz. Tabii ki bu tarafta hasta olarak baktığımda diyorum ki çok evet, yani olmaması gereken şeyler bunlar ama diğer tarafa geçip sizin masanızda oturduğumda, sizin gözlüğünüzü taktığımda diyorum ki bunu yapmam gerekiyor. Çünkü yani en nefret edilen şeylerin başında zaten ben de yayına konuklarımı aldığımda söylüyorum. Yani arkadaşım yaptırmış, hadi sen de yaptır. Bu zaten imkansız bir şey. Gerçek hastaları göstermek, aa, kızım atladı şu an <laughs> kucağıma, kusura bakmayın. E, hastalığın gerçekliğini tabii gösterebilmemiz gerekiyor. Bunun için de hani belirli stratejiler var. Yani sosyal medya platformlarından bunları paylaşabiliyoruz. Hasta izin verdiği ölçüde, hastanın e, imza attığı ölçüde yapabiliyoruz aslında hocam. O kadar da korkunç değil. Yani kurallara e, bağlı kaldığımız zaman zaten oyun içerisinde kalıyoruz ve herhangi bir şekilde herhangi bir problem yaşamamış oluyoruz. Çok abartırsak, kaçırırsak e, bu sefer tabii ki engelliyoruz. E, bu sefer de vermek istediğimiz hasta bilgisi geçmiyor diğer
Evet. Peki burada tabii müşteri memnuniyeti de çok önemli. Burada memnuniyete de biz çok...
tarafa.
E, de,
Tabii ki bu böyle bir memnuniyet. Yani e, bu e, ekranda bunu konuşabiliyorum. Ben diğer kendi ekranımda konuşamıyorum bunu. Hani gerçekten hekimi önermek Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir şey artık yok biliyorsunuz. Yani hani hekim önerilmiyor ama Avrupa için başka bir şey söz konusu. Tabii ki orada bir e, hasta memnuniyeti e, çok daha hani katmerleyen bir şey oluyor aslında.
evet tabii burada memnuniyet önemli olduğu zaman bir markalaşma da oluyor. Ee, tabii markalaşma olduğu zaman reklamcılık da oluyor ve bir strateji belirlemek gerekiyor. E bunu en iyi de siz biliyorsunuz ve yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bu neden önemlidir? Bu strateji, markalaşma, bunun önemlerinden de biraz da bahsederseniz sevinirim.
E, strateji belirlerken hocam en önemli şey burada hedef kitleyi doğru belirlemek. Yani hedef kitleyi doğru belirleyip o çerçevede başlamak şey. Ee, başka türlü çünkü e, bir anda ben marka olayım diyemiyorsun. Yani ne, ne kadar siz profesörsünüz, e, başka biri doktor, başka biri e, uzman, başka bir operatör vesaire vesaire böyle devam ediyor.
Ama ben kime hitap etmem gerektiğini doğru belirleyemezsem bir marka danışmanı olarak ne kendime ne hekime bir faydam olmayacağı için öncelikle stratejisinde hedef kitleyi doğru belirliyor olmak gerekiyor. Yani benim en, en, en önem verdiğim şey bu. Daha sonrasında tabii ki güvenilir. Yani e, bu da çok hassas ve çok bıçak sırtı bir şey aslına bakarsanız. E, bir markaya, marka danışmanına bir markanın kendini emanet etmesi aslında çok zor. Dolayısıyla bu güvenilmek e, artık şey oldu böyle. Arkadaş söyledi de yapsın. Hayır. Biz nasıl e, hekim seçiyorsak, biz nasıl sektörde işlem seçiyorsak artık markalarda, startup da olabilir, yüz yıllık da olabilir, bin yıllık da olabilir, hastane de olabilir. Ne olursa olsun mutlaka mutlaka marka danışmanı incelemesi gerekiyor. Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Yani hani lütfen ben ve meslektaşlarımın yaptıkları işlere bakın. Hani benim saçım sarı, gözüm bu iş daha iyi yapmıyorum. Ya da hani diğer arkadaşımızın çok güzel gözleri var, gerçi oraya benziyor. Hani daha iyi görüyor da yapıyor demiyorum. Yani burada çok önemli olan bir şey var ki gerçekten araştırmak, güvenilirlik ve hedef kitleyi zaten doğru belirlemek. Bir de tabii ki yerelden, yasal düzenleme. Hani bunlar artık hani ardı arkasını takip eden bir markanın markalaşma sürecindeki prosedürlerden en başında. Yani çok hani küçük küçük anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki çok uzun bir hikaye bu. Ama başında gelenler bunlar diyebilirim hocam.
Evet, tabii e, sağlık sektöründe yasal düzenlemeler de var. E, bunlar da bizim elimizi kolumuzu tabii bağlıyor bazı şeylerde.
Tabii ki.
E, bu düzenlemeler nelerdir ve bunlara uyum sağlamak da neden önemli? Bunları da e, dinlemek isteriz.
Şöyle bir şey, bu e, suistimal edildiği için şu an gündemde e, Türkiye üzerinde. Fakat tabii ki Avrupa'da da var. Yani hastanın gizliliği e, bu çok önemli bir şey. Yapılan işlemlerin gizliliği. Hasta izin vermediği sürece hiçbir şey yapamazsınız. Kim olursa olsun, annen de olsa, baban da olsa, kardeşin de olsa, aa o yapar diye hiçbir şey söz konusu değil yani. Çünkü bunlar o kadar fazla yasal düzenlemeler dedi ki e, siz gerçekten işi bilmeyen, e, merdiven altı dediğimiz, bu tabiri kullanmayı sevmiyorum ama maalesef size hakaret, bana da bu işe hizmet verdiğim için bana da öyle geliyor. E, bu insanlar artık bir yavaşlayın çünkü e, olayın dozunu kaçırdınız demeye başladı. Ve hani yavaş yavaş sirayet sizlere kadar geldi tabii ki. Gerçekten iyi yapan insanlara kadar geldi. Dolayısıyla artık hani en başında hani hep aynı şeyi söylüyorum. Yani oyun içerisinde kalabilmek için kurallara uyuyor olmak gerekiyor. Hasta gizliliği hocam. Yani bu en önemli şey. Ve hasta memnuniyeti zaten yani e, yani yüzlerce var. Hangisini eleyeyim söyleyeyim demek diyeceğim ama tabii ki diyemiyorum. Yani ben sağlık tarafındaki regülasyonlara çok hakimim ve çok da okuyorum. Hani yeni gelen düzenlemeleri de okumaya çalışıyorum ama hani çok spesifik izleyicilerimizin anlayabileceği şekilde en önemlisi hasta gizliliği, mahremiyeti. Mahremiyeti önemli.
Evet.
Bu tuttuğumuz sürece güzel geliyor. Aslında ne biliyor musunuz? Ee, hastanın mahremiyetini ve yapılan işlemin gerçekliğini doğru planlayıp ben paylaşmaya başlayınca zaten insanlarda şey oluşuyor. Evet, bu doğru. Yani bu iş doğru yapılıyor, bu hekim iyi iş yapıyor. Ama diğer türlü altına baloncuk koyayım, koyayım, bunu koyayım, şöyle yapayım, filtreleyeyim vesaire vesaire bir sürü biliyorsunuz ki şeyler var. Hani geçmiş olsun, bitti. Yasal düzenlemeye zaten atıldınız, oyundan atıldınız oluyor.
Evet. Tabii şöyle de bir şey var. Ee, biz e, hekim olarak e, tabii yıllarımızı verdik. Yıllarca bu işi e, yapıyoruz. Ama e, işte e, yeni başlayan merdiven altı bir yer. Kendi yapmadığı görselleri de stok görseller diyoruz. Ya da başkasının görsellerini alıp yapıştırıp burada kendi yapmış gibi e, güven yaratabiliyor. Burada tabii ki bu e, tamamen bir sahtecilik işi. Bu noktada da e, zarar veriyor aslında e, her işe. Çünkü insanlar o yaptıkları işe bakarak güveniyor, gidiyor. Fakat e, görüyor ki aslında o işleri o, e, kuruluş yapmamış. E, peki burada biz e, kendimizi nasıl tanıtacağız? Yani hedeflenen bir uluslararası kitleye biz bu sağlık hizmetlerimizi nasıl tanıtacağız? Yurt dışındaki reklamcılığa e, stratejileri e, nasıl olmalı? E, bu konularla da ilgili e, sizin görüşlerinizi merak ediyorum.
Tabii ki yani nacizane e, haddime düşebildiği kadarını vermek istiyorum ben de tabii ki. E, dediğim gibi yani oyunun kurallarına uymak, güvenilirlik, kalite, kaliteli iş yapmak. Yani gerçekten kalite standartları artık çok önemli. Yani çünkü büyük bir pazar, çok rekabet var ve burada kaliteyle ayrışmak çok önemli hocam. Yani o kalite standartlarına hem uyum sağlamak hem belki üzerinde durabiliyor olmak. E, yerel kültüre saygı, bu da çok önemli. Yani hastanın ne istediğini bilebilmek, ona temas edebilmeyi de sağlayabilmek aslında baktığımızda. E, yani sağlık sektöründeki marka ve markalaşma tarafında da hani herhalde en önemli maddeler içerisinde yer alır bunlar. Çünkü de yeterlidir. Yani güvenilir olmak, e, yerel kültüre uyum sağlamak, kalite standartlarında olabiliyor olmak, doğru hedef kitle belir- belirleyebiliyor olmak. Bu zaten hani fix, sabit hani e, maddelerdir diyebilirim.
Evet. Yani tabii e, sağlık kuruluşları içinde müşteri geri bildirimlerini kullanmanın avantajları da var. E, biz burada e, tabii ki mesela bizim de bir diş kliniğimiz var. Biz dişimiz diş ile ilgili birinci önceliğimiz yurt dışından veya işte e, bir hasta geldiği zaman onların işini düzgünce yapmak, memnun etmek. Çünkü biliyoruz ki o memnun olan hasta en az on tane hastayı da geri getirecek. Peki e, yani bu geri bildirimleri e, nasıl kullanıyoruz ve bunları e, kullandığımız zaman bunların avantajları neler olacak?
Ee, bu da çok önemli bir soru. Sadece teşekkür ederim size. Ee, bunlar hani geri, e, geri bildirim, çok özür dilerim. Geri bildirim anketleri, e, online incelemeler, e, bu formlar, e, artık çok sosyal medya çok ölçülebilir bir şey oldu. Yani e, o kadar kolay ve ölçülüyor ki e, istediğimiz her e, bilgiye çok kısa sürede doğru ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla bunların size avantajı, bunlar çok hızlı döndüğü için, yani hani kulaktan kulağa konuşmak gibi bir şey artık bu. Yani hani çok hızlı döndüğü için siz burada alacağınız yolu daha e, önceden, daha hızlı belirleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla ne oluyor? Çok hızlı strateji değiştirebilirsiniz ya da mevcut stratejiyle çok hızlı devam ediyor olabilirsiniz. Yani geri bildirim, online anketler, sosyal medya zaten sosyal medya üzerindeki diğer veriler böyle bir e, imkan ve böyle bir avantaj sağlar her zaman sağlık sektörüne. Diğer sektörlere de tabii, sağlık sektörüne başlı başına daha fazla sağlar.
Evet, yine bir e, merak edilen sorumuzda e, farklı kültürlere bir reklam veriyorsunuz. Farklı kültürlerde markalaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bu farklı kültürlere reklam verirken bunların etkili olabilmesi için acaba biz nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Her ülkenin kültürünü az çok tanımamız gerekiyor anladığım kadarıyla.
E, tabii ki bir kere zaten orada halkla konuşabiliyor olabilmek. Yani farklı kültürde e, şey söylemek istiyorum aslında burada hocam. Bir marka danışmanı olarak bunu bana soruyorsa bir kere zaten e, biz nasıl olsa bir sağlık sektöründeki bir hekime, bir kliniğe, bir hastaneye hizmet ediyoruz olmuyor. Yani hepsi aynı standartta gidiyor diye bir şey asla ve kat'a söz konusu. De farklı kültürlere geldiğimizde de bu yerel kültürümüzde de böyle. Yani herkes için bir kere marka danışmanı ekibi bir analiz çalışıyor olması gerekiyor. Nerede, hangi şehir, hangi ülke vesaire vesaire neyse artık hani bunun uzatması. Farklı kültürler, farklı insanlarla konuşabiliyor olmak gerekiyor. Kişiye, bireye saygı duyuluyor olması gerekiyor. Ve daha sonrasında zaten konuştuğumuz diğer bütün maddeleri de koyduğumuz zaman aslında şöyle oluyor. O kadar keyifli soruyorsunuz ki soruları. Baştan şu ana kadar ağlarıyla örüyoruz aslında. Yani bir marka danışmanı nasıl çalışır? Hani bir marka danışmanı nasıl markalaşılır diye. Şimdi de hani farklı kültürlere tabii ki kültüre saygı, kişiye saygı, oranın regülasyonu. Bunların hepsi çok önemli. Ben konuştuğumuz konularla da bunu birleştirdiğimiz zaman o zaman tadından yenmez bir sonuç ortaya çıkıyor. İki taraf da gayet memnun ve mesut oluyor hayatından.
Anladım. E, e, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Çok değerliydi. Biz de sağlık e, sektöründe e, tabii ki yurt dışı reklamları e, ve kendimizi tanıtmaya çalışan e, bir markayız.
Ben
Ama bu noktada e, bunu nasıl yapılacağını, doğru hizmeti doğru kişiye nasıl aktaracağımız. Çünkü yurt dışındaki insanlar da biz gidip gördüğümüz zaman doğru hizmeti alacağı yer arıyor.
Onun için e, burada düzgün hizmet yapıldığı zaman, düzgün bir şekilde iletişim kurulduğu zaman iki e, birbirini arayan kitleyi buluşturmak da aslında çok önem e, arz ediyor.
Tabii ki.
Bunu da düzgün ve doğru yapmak gerekiyor. İşini düzgün yaptığınız zaman zaten hani o, oradan bir iki kişi geldiği zaman o sizi zaten yayıyor. Ama onun ötesinde markalaşma, oradaki geri bildirimler, bunlar da çok önemli.
Tabii ki.
E, çok değerliydi bilgileriniz için. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Öncelikle yine geçmiş olsun diliyorum. Yine sizi aramızda e, bir an önce görmeyi diliyoruz. E, kendinize iyi bakın.
Ee, ben çok teşekkür ediyorum. Umarım e, haddim yettiğince verebildiğim kadar net bilgiler verebilmişimdir. Beni ağırladığınız için ben zaten size çok teşekkür ederim. Ve buradan e, ben de şunu söylemek istiyorum. Sizi de en kısa sürede programımda, masamda, stüdyomda görmek istiyorum. Zira benim hemen iyileşmem gerekiyor. Sizinle canlı yayında sohbet etmek isterim.
Evet, ben de ona e, gün aldım. Dört hafta sonra sizdeyim inşallah.
Ha, çok teşekkür ederim. Harikasınız. Anlaştık.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere hocam. İyi yayınlar.